Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde AÖF kayıt yenileme döneminde hangi dersler seçilmelidir? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Yani bu konuda da yoğun olarak soru geliyor arkadaşlar sizlerden. Kayıt döneminde hangi dersler seçilmelidir? Hangileri elenmelidir? Bu konuda bilgi aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle normal dönem derslerimiz bize seçilmesi gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra normal dönemde dersleri de dahil olmak üzere 45 krediye kadar en fazla ders alabiliyoruz dönem içerisinde. Tabi ders çalışma yoğunluğunuza göre arkadaşlar. Önceliğimiz şu şekilde olması gerekir. Alttan olan FF dersleri seçmek gerekir arkadaşlar. Şey olmuyorsa, sistem veriyorsa, buna izin veriyorsa. Alttan FF dersleri seçtiğimizde 45 krediye kadar normal ders seçebiliyoruz. Normal dönem dersleri, FF dersleri de 45 krediye kadar seçebiliyoruz. Alttan dersimiz yoksa arkadaşlar üstten hiç almadığımız derslerden de alabiliriz arkadaşlar 45 krediye. Üstten neden ders alıyoruz? Normal yılı kısaltmak için 4 yıllık okuyanlar 3 yılda üstten ders alarak hiç alttan ders bırakmayarak şey yapabiliyor. Tamamlayabiliyor. 3 yılda lisans bölümünü bitirebiliyor. Bu yüzden bunu yapabilmek için üstten de ders alınabilir arkadaşlar. Veyahut da şey de olabiliyor. Genel ortalaması bazı arkadaşların 2'nin altında oluyor. Yükseltmek için FF dersi bir tanedir mesela. Normal dönem derslerini alıyor. Koşullu geçer derslerinden de alabiliyor. Fakat ben koşullu geçerleri pek tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Benim tavsiyem şeydir. Normal dönem derslerine daha çok çalışıp ortalamayı yani genel not ortalamasını yükseltmek için zaten şey yapmanız gerekiyor. Yüksek kredili düşük harf notlu derslere yoğunlaşırsanız onların şeyi daha fazla olur. Genel not ortalaması etkisi. FF bir dersi mesela yükselttiğinizde 7 kredilik bir dersi FF dersi yükselttiğinizde normal ortalamaya 0.14 puan gibi bir şey yapıyor zaten. Genel not ortalamasına etki yapıyor arkadaşlar. Genel anlamda yüksek kredili derslere yoğunlaşmak gerekiyor burada ve düşük harf notu olması gerekiyor arkadaşlar. Bu konuda da YouTube'da video yapmıştım arkadaşlar, inceleyebilirsiniz. Benim size söyleyeceğim yani kayıt yenileme döneminde normal dönem derslerinizi seçersiniz. Alttan FF dersler varsa onları seçmeniz gerekiyor. FF dersler yoksa üstten ders alabilirsiniz arkadaşlar. Sıralama bu şekilde olması gerekir. Fakat FF hiç ders olmayan arkadaşlar üstten de ders almıyor. Normal dönem derslerini seçiyor. Ben hocam ancak bu kadar çalışabilirim diyor. Yoğunum, ekstradan işte çalışıyorum diyor. Tabii bu da normal. Yani şey olacaksa üstten aldığınız dersleri çalışma imkanınız yoksa, çünkü yoğun bir çalışma olacaktır. O zaman alınmaması daha makbuldür tabii. Çünkü 45 kredi dolana kadar bir ders almak isterseniz normal dönemde 10-11 ders olur. Yani 7-8 dersten 10-11 ders çalışmak biraz daha yoğun olacaktır arkadaşlar. Buna göre çalışma programınızı belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim bahsedeceklerim şimdilik bu kadar. Teşekkürler.